Anlat, nedir seni İstanbul'da tutan?
Ali Rıza.
Ay ben tahmin ettim.
Şaka yapıyorum Derya. Sadece şaka.
Ya ama her şakanın altında bir gerçeklik payı vardır derler değil mi? Ee, sen ne konuştun babamla?
Ne konuşacağız? Ne olacak bu Derya'nın aşk hayatı diye oturduk konuştuk uzun uzun.
Sen geç dalganı. Asıl ben senin aşk hayatın ne olacak çok merak ediyorum.
Olmayan şeyin nesini merak ediyorsun acaba Derya? Hı?
Aa, öyle deme ama. Ben videoda gördüm. Hoş çocuk.
Ne videosu?
Şu Burak'a şey yaptığı video.
Düğünde de video çekildi.
Düğün mü ne düğünü?
Ee, Derya benim acil çıkmam lazım. Teyzeme benim adıma özür dilersin, tamam mı?
Aa, iyi de ne oldu şimdi, nereye gidiyorsun?
Ali Rıza'yı görmem lazım.
Ya Allah'tan bir şey yok. Ya bir de olsa ne yapacaksın acaba?
Alo. Buyurun. Bir sorun mu var? Tabii. Tabii geliyorum hemen.
Güzel oğlum. Geldiğin için teşekkür ederim. Buyur doktor hanım.
Buyur şöyle otur. Dün gece yaptıkların için olayın şokundan ötürü sana teşekkür edemedik. Kusurumuza bakma.
Estağfurullah. Yani ben de çok üzgünüm olanlardan dolayı.
Yaşadıklarımıza, çektiklerimize bizzat şahitsin. Ben daha evladımın acısını yaşayamadan, gözümdeki yaş dinmeden diğerlerinin derdine düştüm. Ali Rıza'm olayın şokuyla ne yapacağını, bunlarla nasıl mücadele edebileceğini bilemiyor. Ben bir evlat acısını daha kaldıramam. Bana yardım et. Uğraştığı insanların nasıl insanlar olduklarını anlat. Onlarla baş edemeyeceğini anlat. Bıraksın artık içindeki şu intikam duygusunu.
Ben konuşmaya çalışırım. Ama bizim de ona biraz zaman vermemiz lazım. Şu an her şey o kadar taze ki konuşsam da beni duymaz.
Ben ne yapacağımı bilemiyorum. Konuşuyorum ama beni dinlemiyor ki. Birinin onu ikna etmesi lazım. Bak sen dün evimize gelen o eşkıyayı bile nasıl yola getirdin. Ali Rıza'yı belki sen ikna edebilirsin.
Eyvallah, borçlandık sana da. Artık senle herkesle beraber yarın öğrenirsin. Eyvallah, sağ ol. Akşamları stres atmak için bir mekana takılıyormuş sahilde.
Mekanda olmaz abi. Biz senetleri ellerinden almadan Ersoyların öğrenmemesi lazım.
O zaman mekan çıkışı. Ha o şerefsiz tek gezmez ki yani. Ya. Kesin koruma aracı falan vardır.
Usta kim de tek gezmez? Yani öyle siz yine bir icraat peşindesiniz sanki.
Fatih senin işin gücün yok mu oğlum ya? Her şeye karışıyorsun.
Abi Fatih olmadan olur mu ya? Koruma aracını kim halledecek? Değil mi?
İyi de Fatih ne yapacak dört tane silahlı yarmaya?
Dört tane yarma. Silahlı. Güzel. Güzel.
Fatih bir şey yapmayacak ki abi. Sadece biraz tampondan olacak. O kadar.
Tampon. Abi beni Peder Bey'le uğraştırma gözünü seveyim. Yani dört tane yarmayla uğraşmayı, hatta kurşuna kafa atmayı tercih ederim de. Tampona bir şey olmasın biliyorsun pederi, gözünü seveyim ya.
Ben Cemal abi hallederim. Sen bana bırak.
Ya tampon sıkıntı be abi.
Güven bana.
Ya ufak çarpar değil mi böyle hani ufak?
Sonra konuşuruz.
Ha.
Hoş geldin Halide.
Merhaba.
Merhaba hanım kızım, hoş geldin.
Ali Rıza, bir konuda yardımına ihtiyacım var. Biraz konuşabilir miyiz?
Tabii. Şöyle geçelim istiyorsan.
Usta, ben sana dedim. Gözümün önünde bir mafya babası doğuyor dedim. Sen inanmadın kardeşine ama kardeşin haklı çıktı. Bak, şimdi de diyorum. Gözümün önünde bir aşk hikayesi doğuyor. Ali Rıza ile Halide.
İyi misin Halide?
Ali Rıza, ben dün gece senin için çok endişelendim. Ailen de çok endişelendi. Biliyorum canın çok yanıyor. Çünkü canından can kaybettin. Ama sevdiklerin de seni kaybetmekten korkuyorlar.
Elimden gelse hiçbirini üzmem Halide. Ama sevdiklerim de biraz beni anlasınlar. Ben bununla yaşayamam.
Yaşanıyor Ali Rıza. Belki acın hiç dinmiyor. Belki hissettiğin o suçluluk duygusu hiç peşini bırakmıyor. Ama sevdiklerin için katlanmaya devam ediyorsun. Aileni düşün. Anneni düşün. Lütfen.
Kolyeni çıkarmışsın.
Şimdilik. Ama sonra hiç çıkarmamak üzere takacağım.
Kolye önemli galiba senin için. Ailenle mi ilgili?
Keşke anlatabilsem. Ama ben senin başına daha fazla dert açmak istemiyorum. O yüzden ne olursun sorma, olur mu?
Sen dün gece benim için Fuat'ı karşına alarak başına dert açmadın. Yardımına ihtiyacım var demiştin.
Benim senden yardımını isteyeceğim konu... Ali Rıza, çok özür dilerim. Ya çok özür dilerim. Biraz yaranı deşmek gibi olacak ama... Benim düğün gecesinin görüntülerine ihtiyacım var.
Halide polis görüntüleri inceledi. Maalesef Nihan'ı kimin vurduğu görünmüyor.
Ali Rıza, benim o görüntülere gerçekten ihtiyacım var.
Neden? Ne bulmayı umuyorsun görüntülerde?
Ne olursun bana bunu sorma.
Halide bu sence de tuhaf değil mi?
Tuhaf, tuhaf biliyorum ama şu an sana bunun sebebini anlatamam.
Bana mı güvenmiyorsun?
Ali Rıza, sen benim şu an güvenebileceğim tek insansın. Ama bunun güvenle hiçbir alakası yok. Ben, benim bazı konulardan emin olmam gerekiyor. Sonrasında sana her şeyi anlatacağım. Söz veriyorum. Lütfen.
Peki tamam. Nasıl istiyorsan öyle olsun. Ama görüntüler bizde yok. Polis el koyduğu için Füsun'dan alabiliriz ancak.
Füsun?
Mahalleden arkadaşım, avukatımız. Davaya o bakıyor.
Sakıncası yoksa ben görüşebilir miyim Füsun Hanım'la?
Seninle gelmemi ister misin?
Sağ ol. Ben hallederim. Adresi verebilirsen.
Tabii.
Anlayışın için teşekkür ederim.